Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Artık yarın İstanbul'a döneceğim. Asya'nın kanaması devam ediyor hala. Ben bırakacağım bunları babama. Artık kendileri eşleşir. Çünkü zamanım yok. İş var. İstanbul'da da. Eşleştikten sonra artık gelir alırız. Yapacak bir şey yok. Şu anki şartlar onu gerektiriyor. Hakkımızda hayırlısı. Eğer yavru alabilirsek çok iyi olacak ikisinden. Bizon soyu devam edecek yani. Dozer soyu. Bizon'un dedesi Dozer. Dozer'in oğlu Bozar. Bozar'ın oğlu Bizon. Bunun da atası İstanbullu Paşa. Annesi Mercedes'lerden. Tanınmış bir köpek. Çok güzel bir köpek arkadaşlar. Kafa yapısı şey olsun. Kalıbı biz ondan alıp boyu posu bundan alırsa salını çok güzel bir yavru alırız bunlardan. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Şöyle birazcık gezdireyim şunları. Bahçede. Salıyorum da normalde. Şimdi video yapacağız ya, gel Bizon. Gel ayı. Hadi gezin bakayım biraz. Lucia yapma. Çişini yapsın. Asya. Evet. Gel kızım gel. Yaramazlık yok değil mi? Biraz yaramaz. Biraz yaramaz. Baktım biraz yaramaz yani. Yaramazlık yapıyor. Kafes köpeği olduğu için sürekli kafese kapatmışlar. Şey yapıyor. Yaramazlık yapıyor. Dur. Bizon ayağa takıldı. Bakalım artık. Aklımıza hayırlısı. Bak Lucia'yı görüyor musun? Ona hep liderlik yapmaya çalışıyor. Tamam, buranın kraliçesi sensin Lucia. Evet.
Harika bir ortam var yine çiftliğimizde. Saz getirdik bir koyunumuz gebe değil işte. Koyunumuza bir tane erkek alacağız inşallah. Bu da tek kaldı. Onu da üretmek istiyoruz. Dur ben şunları bir açayım da. Evet, videoya devam ediyorum buradan. Eşim biraz korktu. Eşim çekim yapıyordu. Bakalım arkadaşlar, hayırlısı artık. Dediğim gibi süper yavrular alacağız bunlardan. Biz onun yakışıklılığına bakar mısınız? Maşallahınızı esirgemeyin. Şu köpek var ya, bir 5 santim yüksek. Biraz da sal olsa makina. Kalın. Aynı dedesi. Buradan Hüseyin abiye de selam olsun. Hüseyin Gümüş'e. Bunun üreticisi Emrah Erşen kardeşimle. Harika bir köpek üretmiş. Bunun babası Balıkesir yarışmasında. Dur oğlum şöyle ya. Balıkesir yarışmasında birinci oldu arkadaşlar. Direkt veteranlarda ama direkt veteranları aldılar. Hiç şeye bile sokmadılar hayvanı. Zaten namlı bir köpek. Bozar Baba. Bozar Baba'nın oğlu bu işte. Bozar Baba'nın oğlu. Bozar Baba'nın oğlu, durun lan. Tamam, seveceğim hepinizi. Bozar Baba'nın oğlu bu ayı. Bu da karısı. Bu da benim kızım. Bu da benim kızım. Güzel kızım. Yaşlandı artık. Tırnaklarını kesiyordum da kestirmedi. Biraz kestirdi sonra şey yaptı. Evet, çiftliğimizde yine güzel bir ortam. Burada da mangal yapıyor babam. Bugün son gün. Yarın döneceğiz. Bakalım. Her şey gönlümüzce olur inşallah. Güvercinlerimiz de böyle çatıda. Şeyin çatısında, ahırın. Birkaç tanesi içeride. İnşallah ben yokken eşleşirler. Şunları da biraz yem atayım da şuraya. Cüce kuşun. Oğlum lahana astım size oraya bak. Şunu yaptım. Hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Bizimkiler demek çok besili olduğu için lahana görmüştüm internette. Asıyorsun. Tavuklar zıplaya zıplaya yumurta verimini arttırıyormuş güya. Hiçbir şey olduğu yok. Hadi yiyin. Oraya doğru atayım da bakayım. Ne yapacaklar? Yiyin çocuklar.
Yiyin bakalım. Yiyin yiyin yiyin. Yiyin yiyin yiyin. Kızlarım. Evlatlarım yiyin. Şunları da çoğaltmamız lazım. Yiyin buradan yiyin. Şöyle buğday arpa ezmesi. Rusya'nın duruşa bak. Bizon nereye gitti? Rusya. Bir bakayım yumurta var mı? Yumurtlamışlar mı? Oo, burada iki tane yatıyor. Yatın kızım yatın. Yatın kızım yatın. Şunu da açalım da şöyle. Burası kazların yeri. Ha, bizon gidiyor bak. Yavaş yavaş belirtiler başladı. Bizon yüzümüzü kara çıkarmazsın değil mi oğlum? Bir kez Yıldız'dan yavru aldık bundan. Samet kardeşim bir tane erkek tutmuştu kendine. O da parvo oldu. Tam 4 aylık yaptık hayvanı. 4 aylıkken öldü. O da kendine yavru tutmak istiyor bizonu. Bizonu çok beğeniyor. O yüzden bir erkek yavru alacak. Ben de bir erkek alacağım. O bir dişi bir erkek alacak. Ben bir erkek alacağım. Diğerlerini de sahiplendiririz arkadaşlar. Eşe dosta isteyen varsa. Çok değerli köpekler olacak çünkü. Buraya getirdik. Kızanlı değil, kızanda değil de buraya getirdik. Kızan oldu hayvan şansımıza. Onu da bizon biraz şey yaptı. İştahlandırdı herhalde. Bak bak Lucy'ye bak bak. Manyağa bak. Bak bak. Yiyecek dayağı oturacak aşağı. Kızım sen artık yaşlandın. Sabahları oraya bağlıyorum. Akşamları da şu bizim eski ev var. Kerpiç ev, oraya sıcak oluyor. Onun önüne bağlıyorum. İçeri girip yatıyor.
Evet arkadaşlar, herkese Şıdım Çiftliği'nden selamlar olsun. Bu son videom buradaki. Artık bir ay sonra ama ne zaman gelirim bilmiyorum. Videolara devam edeceğim. İnşallah. Herkese selamlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, nokta da olsa yorum yaparsanız videoları ön plana çıkartırız. Çünkü izlenmelerim çok düşük. Devamlı video atamadığım için destek olursanız sevinirim. Teşekkürler.